Güzel. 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 Güzel.
Yardım et. Ver bana düzelteyim. Gel düzelteceğim ben bırak. Bırak düzeltecek anne. Bak oldu. Oldu bak oldu. Ol, olmadı. Olamadı. Çek düzelt çek. Seni çek.
Düzelt hadi gel düzeltelim.
Anne acıyor.
Acıyor.
Gel gel düzeltelim kaydırağı düzelt hadi. Hadi kaydırağı düzelt.
Hadi düzelt kaydıra.
Güzel.
Düzelt evet düzelt.
Güzel.
Bak düzeltiyor anne.
Ben alma.
Düzeltiyor anne düzeltiyor. Onu da havuzun içine sokmak istiyor.
Avucu mu? Avucu.
Hı. Oldu kay hadi.
Avucuyor mu?
Yavaş yavaş. Kız.
Kay. Kay.
Bana dudu.
Doldur topları annem ben dökmedim. Sen döktün.
Topları doldur.
Topları doldur.
Anne pupula. Anne pupula.
Neden anne poplaşın?
Anne pupula. Böyle.
Bence annesi çeksin babası poplasın.
Anne pupula.
Anne, baba yardım edecek sana dur.
Anne.
Baba poplayacak.
Anne. Anne. Anne.
Anne toplasın diyor. Git topla.
Hayır abi.
Hayır.
Hayır.
Anne toplasın diyor. Tamam baba toplayacak.
Hadi baba poplaşın.